Ama var ya, ben Ocak ayında öyle okumalar yaptım ki. <laughs> Manastır müzikleri eşliğinde işte ne bileyim daldım yani, böyle gittim. Orta çağa gittim. Mart ayının ganimetleri şu şekilde. Mart ayı gerçekten verimli, dolu dolu, güzel bir ay olarak geçti. Şimdi bunu söyleyip söylememekte çok kararsızım. Nasıl olur? Kitabı okumayanlar şimdi benden etkilenip kitabı hep o atmosfer içerisinde okur mu okumaz mı? Ne yapmalıyım şimdi, ben bunu söylemeli miyim, söylememeli miyim? Harf inkılabı yapılmasaydı işte Doğu toplumlarının cahilliğinde kalırdık gibi böyle tezler, antitezler, tartışma ortamları ve bu roman <laughs> maratonumuzdaki birçok arkadaşı telef etti. Haziran ayından sonra sesi soluğu çıkmayan <laughs> birçok arkadaşımız var. Binbir Gece Masalları serüvenime Orhan Pamuk'a inat devam edeceğim. Gelelim Temmuz ayının beşinci kitabına. Temmuz ayının en büyük ganimetlerinden biriydi benim için. Bu yazın en büyük hedeflerinden biriydi çünkü. Sus Barbatus. Eylül ayında okuduklarımla karşınızdayım. Sevgilim, işte Eylül. Ve işte senin usul usul seyren yüzün. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Ekim ayında okuduklarımla karşınızdayım. Bu ay yaz aylarının acısını epey bir çıkardım diyebilirim. Şöyle Ekim ayının ganimetlerini çıkardığımız zaman Azrail'in parmaklarıyla tırnak işareti yaparak adınızı tekrarladığını düşünün. Çok hoş. <laughs> Ben altını çizerek çok keyifle okudum diyebilirim. Mesela Aralık ayının dördüncü kitabında ise biliyorsunuz bu sene Doğu'yu keşfettik hep beraber ve bu maratonu uzak doğuda bitirmek istedim ben. Yani Doğu'nun da doğusun. Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Şimdi yılın belki de en önemli videolarından biriyle karşınızdayım. iki bin yirmi bir yılının en iyi yirmi kitabını sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de kendi adıma özel olarak. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi ne yapacağız? Bu senenin bir bilançosuna bakacağız. Sayısal değerlerle bu sene neler yapmışım hep beraber sizlerle bunu bir incelemeye çalışacağız. Ama her zaman bu enler videosunda altını çizmek istediğim bir nokta oluyor. Bunu mutlaka belirtme zorunluluğu hissediyorum. Söylemeden geçemiyorum yani. Özellikle ben kendi adıma sizlerle kolektif bir okuma yapıyorum biliyorsunuz. Sizlerle paylaşıyorum, maratonlar düzenliyorum. Bir anlamda kendi okuma hayatımı, kitap dünyamı sizin dünyanıza dahil ediyorum. Bu nedenle bu sorumluluk neticesinde bazı şeyleri sizlere sayısal olarak aktarma zorunluluğu hissediyorum. Yani aslında bu sayılara takılma mevzusu biraz da bu zorunluluğun sonucu. Bunu neden söylüyorum? Bir kişi bir sene içerisinde beş veya on tane kitap okuyarak yüz, yüz elli, iki yüz kitap okuyan bir kişiden çok daha verimli, çok daha İleri düzey bir okuma süreci yaşayabilir. Yani beş kitap yüz elli kitabı dövebilir. Evet, sayı bazı noktalarda önemlidir. Onu da söyleyeceğim kendi adıma. Ama yani bunları bakın işte bu sene bu kadar kitap okumuşuz, canınız cehenneme gibisinden <laughs> paylaşıyormuşuz gibi bir izlenim oluşmasından çok korkuyorum açıkçası. Öyle bir durum yok. Yani ne yaptıysak ne ettiysek samimice paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Her sene sonu videosunda bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani buralarda çok yanlış anlaşılma olabiliyor. Aslında benim yüz on yüz on beş arası yıllık bir okuma tempom vardır ki yirmi beş bin sayfanın üstünde kalır genelde bu okuma. Yine bu senede yüz on beş sayfa okurum diye düşünüyordum ama kendime biraz gaz olsun diye bin kitapta yüz otuz kitaplık bir hedef belirledim. Beni yukarı çeksin diye. İyi de oldu aslında çünkü o hedef olmasaydı özellikle yaz aylarında çok düştüm. Son aylarda da açık öğretim sınavlarından vize ve finallerde inanılmaz bir zaman kaybı yaşadım. Hep o dönemlerde okunacak daha çok kitap var düşüncesi aslında beni motive etti diyebilirim. Gel gelelim yüz altı tane kitap okumuşum. yüz yedi olabilecekti bu. Ondan daha sonra bahsedeceğim. yüz altı buçuk diyelim biz buna. yüz altı kitapla iki bin yirmi bir yılına veda ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz, kitap sayısının hiçbir önemi yok. Peki asıl önemli olan ne? İsterseniz ben size bir sene içerisinde beş yüz tane özel seçtiğim kitabı, bakın bu sene bu kadar kitap okuyacağım deyip getirebilirim. Ve o sene beş yüz tane kitap, belki de daha fazla okuyabilirim. Nasıl mı? İncecik kitaplar seçerek. Yani kitap sayısı yanıltıcı bir veridir. Kaçamayacağınız en önemli sayıysa ondan da kaçabilirsiniz de öbürü kadar kolay kaçamazsınız. Sayfa sayısı çok önemlidir. Bakalım geçtiğimiz yıllarla bu yılı bir kıyaslayayım. Ben kârda mıyım, zararda mıyım, nerelerdeyim, tempomu korumuş muyum? Bir buna göz atalım. Bu sene çok baba kitaplar okuduk, böyle kalas gibi kitaplar. Özellikle Doğu klasiklerinde, dünya edebiyatı klasiklerinde bir gülün adı vardı kafamız kadar falan. Bir bakalım geçen seneki kitap ve sayfa sayısı nasıl? Önceki sene nasıl? Bu sene nasıl? Kârda mıyız, zararda mıyız? Şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi aslında sonuç olarak iki bin yirmi biri güzel kapatmışım diyebilirim. yirmi kitabı rastgele. Tamamen okuma sırasına göre dizdim. Hiçbir önceliği yok. Hangisi hangisinden üstündür bilmiyorum. Bunu seçmem için bana yirmi dört saat daha vermeniz <laughs> gerekiyor. Birinci kitabımız Çavdar Tarlasında Çocuklar. Of. <laughs> Yuu seslerini duyar gibi. <laughs> Ben bu kitabı bu senenin enlerine koydum arkadaşlar. Çünkü bu sene okuduğum en iyi kitaplardan biriydi gerçekten edebiyat anlamında. Çok zor okunan, çoğu kişinin nefret ettiği ve çoğu kişinin de şu meşhur turuncu ya daha yakın oluyor değil mi? Turuncumsu kapağıyla yahu neden bu kadar adı duyuluyor bu kitabın dediği bir kitap. Hatırlarsanız demiştim. Bu kitabı hep bu ön yargıdan dolayı yıllarca okumadım. Yani çok korkutucu geliyor şu kapakla beraber böyle çok kapalı, ne anlattığı belli olmayan bir kitapmış gibi. Bir de okuyanlar genelde aman ya bırak yarısını da çöpe attım falan gibi yorumlar yapınca ben bu kitabı çok yani uzun zaman önce okumalıydım. Yani bu kitap her edebiyat severin aslında okuduğu veya okumaya çalıştığı kitaplardan biridir. Okuduk. Çok sevdim. Yani ben en iyisi şunu söyleyeyim. Bu kitapla ilgili ben detaylı bir inceleme videosu çektim. Uzun uzun konuşmayalım yoksa video bitmez. O videoda neden sevdiğimi açıkladım arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat falan konuştum orada yani. Daha da konuşmayayım. İkinci kitabımız Hay Bin Yakzan. iki bin yirmi bir yılının ilk üç kitabını say deseniz herhalde Hay Bin Yakzan'ı saymadan geçemem. Yani ilk üçe girecek kitaplardan biri. Kolay kolay bu kadar sıralama vermem arkadaşlar listelerde. Çok zordur çünkü yani çok detaylı düşünmek gerekir ama Hay Bin Yakzan'a karşı böyle bir düşüncem var. iki bin yirmi birin en iyi kitaplarından biriydi. Doğu'yu Keşfet maratonunun da kendi içinde en iyi kitabı diyebilirim kendi adıma. Hay Bin Yakzan için dünya edebiyatının ilk felsefi romanı, Doğu klasiklerinin de en ünlü felsefi romanı ve dünya edebiyatındaki birçok klasiğe de öncülük etmiş bir kitaptan bahsediyoruz. Şimdi bu kadar ilklerden bahsedince genelde kitaplar ceviz kabuğunu doldurmuyor. Bu muymuş ya diyorsunuz. Hani ilk olmaktan başka bir özelliği olmayan bazı kitaplar var. Hani okuyorsunuz bu muymuş ya diyorsunuz. Hay Bin Yakzan bunlardan biri değil. Büyük bir emeğin ürünü, güzel bir işte ortada güzel bir felsefe var. Özellikle dinle felsefenin buluşması var. Yine Hay Bin Yakzan'la ilgili yaklaşık kırk dakikalık bir video çektim burada. Beni uzun uzun konuşturmayın lütfen. O videoyu da bir zahmet izleyin. Orada da çok şeyden bahsettim. Tekrar girmek istemiyorum. Bu senenin en iyi kitaplarından biriydi. Üçüncü kitabımız Umberto Eco'nun Gül'ün Adı romanı. Bu sene çok kalabalık bir grupla okuduk. Bayağı kalabalık bir grupla okuduk. Klasik eser olarak okuduk ve gerçekten çok bu senenin en güzel okumalarından biriydi yani. Herkes çok eğlendi, herkes çok öğrendi, herkes çok şaşırdı. Hatta ben böyle manastır müzikleriyle falan böyle okudum. Atmosferler yarattık böyle kendi aramızda. Ne muhabbetler ne muhabbetler. Benim Adım Kırmızı ve Gül'ün Adıyla ilgili yine bir inceleme videosu daha çektik. Yani demek ki inceleme videosu çektiğimiz kitaplar gerçekten beğendiğimiz kitaplar oluyormuş arkadaşlar. Bazılarına çekemedik daha ama Gül'ün Adıyla da ilgili uzun uzun konuştuk. Tekrar konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu senenin dördüncü kitabı.
Binbir Gece Masalları bir. Doğu klasiklerinin en güzel kitaplarından biriydi kendi adıma. Çünkü Binbir Gece Masallarına hudut çizmek o kadar zor ki ben hayatımda bu kadar sınırsız bir şey okumadım. Her anlamda. Her şey anlatılabiliyor. Üslup muhteşem, kurgu muhteşem. Ne istersen anlatabilirsin. Yani Binbir Gece Masallarının kurgusunu size vereyim. Konuşun, yazın diyeyim. Gerçekten dünyada çok yüksek sayılarda okunmalara ulaşabilirsiniz. Yani kurgu hazır. Muhteşem bir üslup var. O zaman da söylemiştim yani. Binbir Gece Masalları ile ilgili de yine çok detaylı bir okuma rehberi çektim buraya. Uzun uzun konuşmak istemiyorum. Tak diye okunacak bir eser kesinlikle değil. Masal kelimesi yanıltıcı olmasın. Burada da onu belirtelim. Kaç defa söyledik, bir daha söyleyelim. İlk kez bu videoda görecek olan vardır belki. Bu bir masal kitabı ama çocuk masalları değil. Yani her anlamda hani her anlamda on sekiz artı diyebileceğimiz bir kitaptır Binbir Gece Masalları. Birçok kitapta bu kitaba göndermeler vardır. Dünya edebiyatının da en meşhur eserlerinden biridir. Aklınızda bulunsun. Şu rehberi de mutlaka seyredin. Hangi çeviriden okuyalım, nasıl okuyalım? Tarihsel bilgi olarak da Binbir Gece Masalları ile ilgili birçok şeyden bahsettim orada arkadaşlar. Gelelim beşinci kitabımıza. iki bin yirmi birin en iyi kitaplarından biri. beş derken sıralamıyorum, onu belirteyim yine. Refet oldu. Refet de benim geç kaldığım kitaplardan biridir. Sebebi ise üniversite zamanlarımda okuduğum bazı işte özgün dilden okunan o ilk klasiklerimiz vardır ya bizlerin. Çok boğmuştu beni artık. Yani böyle Halit Ziya Uşaklıgiller falan olmuyor, okunmuyor yani. Tam eski dile aşina olmak, aşinayım aslında, yabancı değilim ama sözlük kurcalamayı da severim. Neyse ki İş Bankası son yıllarda çok güzel bir hamle yaptı. Bizi bu dertten kurtardı. Özellikle kendi adıma söylüyorum. Ben bundan çok memnunum. İlk kadın romancımız Fatma Aliye'nin eseri Refet aslında bu özelliğiyle bile bu enlere mutlaka girmesi gerekiyordu. Ve kadının toplumdaki yeri üzerine o kadar samimi değerlendirmeler yapmış ki Fatma Aliye. Bence Refet özellikle biz zaten yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında sekiz Mart'a özel birkaç okuma etkinliği yaptık. Onlardan biri de Refet'ti yanlış hatırlamıyorsam. Roman olarak da ben çok beğenerek okuduğumu söyleyebilirim. Tavsiye de ederim. Altıncı kitabımız Jack London'ın dünyaca ünlü ve belki de herkesin okumuş olduğu bir kitap izleyenler içerisinde benim hikayesi uzun olan bir okuma serüvenim Martin Eden. Daha önce İş Bankası yayınlarından büyük bir üçte birlik bölümünü falan okumuştum yani uzun zaman önce. Ama kaçırılıp giden ve geri gelmeyen bir kitabım nedeniyle araya çok uzun bir zaman girmişti. Bu sene maratonda oylamayla seçtik onu da, Martin Eden'ı ve bu sefer iletişim yayınlarından okudum. E tabi biliyorsunuz Jack London'da Levent Cinemre'den kopmak zordur ama İş Bankası'nda başladım demiştim. İletişimle çevirilerine çok güvendiğim için oradan devam etmek istedim ama sanki İş Bankası çevirisi Levent Cinemre'den dolayı daha tercih edilebilir gibi ama kötü bir okuma değildi. İletişim de güzeldi. E, sonuç olarak Martin Eden'la ilgili de burada uzun bir video çektim. Lütfen daha detaylı yorumlarımı merak eden varsa o videoyu seyretsin. Hızlanalım biraz, çok kitabımız var. Sayıları unuttum artık arkadaşlar. Sıradaki kitabımız diye devam edeceğim. Peyami Safa'dan Türk İnkılabı'na Bakışlar bir Teorik kitap aslında, kurgusal bir kitap değil. Bu okuduğum dönemde Instagram'da da çok severek paylaşmıştım. Mutlaka okuyun demiştim. Hatta lise müfredatında keşke ders kitabı niyetine okutulsa bu kitap demiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Demediysem de demeyi <laughs> düşünmüşümdür. Bu senenin enlerine girmesi gereken bir kitaptı. Kurgu dışı okumalarım içerisinde en güzel okumalardan biriydi. Sıradaki kitabımız Unamuno'nun Sis romanı. Gerçekten kapağında da gördüğünüz üzere, ki bu kapağını çok seviyorum ben. Üslubuyla beni benden alan ve birçok romana da ilham kaynağı olmuş olan güzel bir roman. Unamuno zaten çok zeki bir adam. Romanı da o zekasının ürünü olarak çok güzel işliyor. Postmodern edebiyatın meşhur üst kurmacasına aslında ilk selam çakan kitaplardan biri olması, özellikle kitabın sonundaki o sürprizli sonla beni benden almıştı diyebilirim. Ama Sis'i yine özel olarak konuşmak istiyorum. Şuradaki videodan izleyebilirsiniz diyemiyorum ama yakında şuradaki videodan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sis'i de çok sevdim çünkü. Kum Kurdu sıradaki kitabımız. Her daldan bu listeye kitap seçmeye çalıştım iki bin yirmi birde okuduğum, tek elden gitmesin diye. Çocuk kitabı olarak da Kum Kurdu'nu bu sene çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yani her zaman söylüyorum, çocuk kitapları bıçak sırtı bir konudur. Ayarında çocuk dünyasını yansıtan ve okuyan bir çocuğun da kendini çok güzel bulacağı bir üsluba ve içeriğe sahip. Sıradaki kitabımız aslında üç kitaptan bahsedeceğim burada. Dante'nin İlahi Komedyası bu senenin benim açımdan seneye bedel okumalarından biriydi. Çünkü yıllardır omzumda büyük olarak taşıdığım okumalardan biriydi. Üç kitap: Cehennem, Araf ve Cennet. Ama derseniz ki hocam bu üçünden hangisini çok sevdiniz? Cehennem de çok güzeldi. Cennet de. Araf biraz adı gibi Araf'ta kalan bir kitaptı ama Cehennemi işte Virgil'le olan o muhteşem yolculuğundan ve oradaki işte filozoflardan, bilim insanlarından bahsetmesinden dolayı cehennem şimdi yani sonuçta kurgu orada güçlü. Tabii kitabın girişi olduğu için atmosferi çok etkileyiciydi. Cenneti de Dante'nin İlahi Komedya'yı yazma amacı olan Beatrice'e zaten olan aşkıyla beraber cennetteki bu buluşmayı anlatmasından dolayı ve özellikle evrene ve dünyaya dair güzel detaylara girmesinden dolayı çok sevdim. Sonuç olarak İlahi Komedya bir okuma rehberiyle yakında şurada olacak. Şimdilik yok. Sıradaki kitabımız bir tarih kitabı, kurgu dışı bir kitap ama yaz aylarında çok severek yaptığım okuma tarzlarından biridir. Kurgu dışı bir alana yönelik. Sınıf arkadaşım Atatürk. Ali Fuat Cebesoy. Atatürk'le tanıştığı, göz göze geldiği ilk günlerden sınıf arkadaşlığı dönemlerini ve sonraki dönemleri birinci elden böyle birinci ağızdan çok güzel anlatıyor. Gerçekten Atatürk'e dair okuduğum en değerli kitaplardan biri. Bir kısmını zamanında araştırmalar yaparken kurcalamıştım ama baştan sona ilk defa okudum. Çok da sevdim diyebilirim. Sıradaki kitabımız Sus Barbatus. Yazın okuması zordu ama çok ertelediğim için ödüller ala ala geliyordu ve ben artık ertelememek zorundaydım. İkisi üçü çıkarken artık birine bir şekilde başlamalıydım. Ağustos ayında yanlış hatırlamıyorsam Temmuz, Ağustos, Ağustos olması lazım. Sus Barbatus'u okudum.
Uzun bir süreçte okudum. Zaten kalın bir kitap ve kış atmosferini anlattığı için de gerçekten insanı hissettire hissettire böyle yora yora okutan bir kitap. Yormak burada tırnak içinde üslupla ilgili değil. Akıcı okunuyor, güzel ama konular yoruyor bir süre sonra. Kafayı vermeniz gerekiyor, dikkat etmeniz gerekiyor. Sus Barbatus. Daha önce de söylemiştim, talep de gelmişti. Üzerinde konuşmamız gereken bir roman. Bunu bu sene yapacağım. Yani Sus Barbatus'u bu şekilde kısaca yorumlayıp geçmek istemiyorum. Ona özel bir video çekmek istiyorum. Çünkü söylemek istediğim çok şey var. Özellikle Türk Edebiyatı bağlamında, Yaşar Kemal bağlamında, Faruk Duman'ın yapmaya çalıştığı şeyler bağlamında kendi gözlemlerimle Sus Barbatus'u bir değerlendirmek istiyorum. Üslup olarak da yeni denemeler var içerisinde. Çünkü bunlara bir değinmemiz gerekebilir. Sıradaki kitabımız Amak-ı Hayal. Aynı Hay Bin Yaksan gibi bu senenin en iyi Doğu'yu Keşfet kitaplarından biriydi Amak-ı Hayal. Filibeli Ahmet Hilmi'nin kitabı. Amak-ı Hayal'le ilgili de şurada çok severek hazırladığım. Gerçekten arada açıp kendim de izliyorum. Böyle müzikleriyle falan çok hoşuma gidiyor. Beni ayrı bir dünyaya sokuyor. Orada uzun uzun bahsettim. Tekrar konuşmayacağım. Bu senenin en iyi kitaplarından biriydi. Sıradaki kitabımız Ciğerdelen. Ciğerdelen'den ayrıca bahsetmeyi çok istiyorum. Yine bir aylık okumalar videosunda siz böyle bir aşk romanı okudunuz mu diye bahsetmiştim. Ama daha detaylı konuşmak istediğim kitaplardan biri, özellikle Safiye Erol özelinde daha çok kişiye yayılması açısından, ki ben aylık okumalarda paylaştıktan sonra epey bir arkadaş merak edip alıp okudu. Bu beni çok mutlu etti açıkçası. O arkadaki anlatı gücünün arkasındaki zihin gücünü de hissediyorsunuz. Çok doymuş, görmüş, geçirmiş, müthiş bir bilgi birikimi var ve ayağa kalkıp alkışlamak istediğim çok güzel cümlelere sahip bir roman Ciğerdelen. Sıradaki kitabımız Tehlikeli Oyunlar. Tehlikeli Oyunlar bu senenin en iyi kitaplarını sayın üç tane deseniz, az önce demiştim ya, Hay Bin Yaksan olmadan olmaz. Tehlikeli Oyunlar olmadan yine olmaz. Zannedersem iki kitap ilk üçün içerisinde yer alıyor böylelikle. Tehlikeli Oyunlar benim bu sene ikinci kez okuduğum bir romandı. Bu sene derken yani daha önce okumuştum bu kitabı. Ama ben Oğuz Atay'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Oğuz Atay romanları bir kere okunduğunda okunmuş olur. İkinci kez okunduğunda anlaşılmaya başlanır. Belki üçüncü kez okunduğunda keyfine varılır. Üçüncü keze daha geçmedim ama. Neyse, Tehlikeli Oyunlarla ilgili çok detaylı bir videom var şurada. Uzun uzun konuşmayalım. Oraya gidebilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki kitabımız Ben Buradayım. Kurgu dışı bir kitap. Yani Oğuz Atay üzerine, Oğuz Atay'ın biyografi kitabı aslında. Yıldız Ecevit, toprağı bol olsun. Ben onun vefat ettiğini bu kitapla ilgili video çektikten sonra bir yorum sayesinde öğrendim. Ben Yıldız Ecevit'i hep o canlı canlı konuşmalarıyla hatırlarken yazın geçtiğimiz bu telaşlı süreçler içerisinde de hiç haberim olmadı açıkçası. Maalesef Yıldız Ecevit'i kaybetmişiz yani. Uzun zaman olmuş yani ben öğrendikten sonra aradan bayağı zaman geçmişti baktığımda. Şaşırdım yani çünkü çok sevdiğim bir araştırmacıdır, hocadır kendisi. Onun emek emek. Bize Oğuz Atay'ı daha iyi anlatamaz kimse ya. Yıldız Ecevit gerçekten hem onu çok seviyor Hem de kitaplarını çok iyi analiz ediyor. Ve Ben Buradayım bu senenin bu nedenle en iyi kitaplarından biriydi. Daha önce çok kurcaladığım Oğuz Atay üzerine kitaplardan biriydi aslında bu ama bu sene Oğuz Atay'la ilgili okumalar yapınca baştan sona deliksiz okudum. Çok da severek okudum. Ve sonraki kitabımız Adem'den önce Jack London'dan ikinci kitap listeye giriyor. Jack London çok acımasız bu konuda gerçekten. Yılın son okumalarından biriydi zaten benim adıma. Bu kitabı okurken ben özellikle Stanley Kubrick'in Bir Uzay Macerası iki bin bir filmiyle çok bağdaştırdım diyebilirim. Konu olarak böyle birbirini çok güzel destekleyen iki eser aslında. Biri sinemada, biri edebiyatta. Sonraki kitabımız Notlar Sanat Edebiyat. Tabii ki de bu kitabı da mutlaka enler içerisinde koymam gerekiyordu. Kapağı biraz ürkütücü gelebilir. Kuramsal bir kitap ama Kemal Tahir Türk Edebiyatı'nın biliyorsunuz en sağlam yazarlarından biridir kendi alanında. Yani bir döneme damgasını vurmuştur. Üç Kemallerden biridir. Hani o birçok böyle yazarlığa meraklı arkadaşların cebindeki paraya gözünü diken kitap isimleri var ya, böyle piyasa kitapları. Ee, beş adımda nasıl yazar olunur? <laughs> Alayım hemen o beş adımda yazar olayım. Ya da ne bileyim işte romanınız dünya çapında satsın ister misiniz? E sen yaz o zaman falan diyesin gelir ya hani o kitaplarda. Bu tarz kitap çoktur. Boş verelim bunları. Onların işte güzel olanları da var tabii ama bu kitap işte onların ağababalarından bir tanesidir. İşin içinden gelen birinin yazıya nasıl aşık, nasıl detaycı, nasıl emek verdiğini görmek için bu kitabı mutlaka okumalısınız. Aynı kitabımız on dokuzuncu kitap olarak listeye giriyor arkadaşlar. Tabii ki de ilk sıralarda o da önem sırası olarak aklımda. Virgil'in gerçekten bu sene severek okuduğum ve İlyada Odessa'dan sonra, Homeros destanlarından sonra artık İtalya'ya bağladığı o ünlü destanını okumam gerekiyordu yıllar önce. Bunu zaten paylaşmıştım sizlerle. Sonunda bu sene başardım diyebilirim. O mitolojik zinciri tamamlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynısı üzerine ve Homeros ve Virgil üzerine ya da Vergilius üzerine bir e, video yapacağım. Yani bununla ilgili yine burada uzun uzun konuşmayalım. Bu senenin en iyi kitaplarından biriydi. Tekrar söyleyelim. Aralık ayında okuduklarım videosunda söylemiştim ama bir daha belirtelim. Doğrudan okunacak bir kitap değil. Öncelikle Homeros okunmalı. Onun altını çizelim. Ve son kitabımız bu senenin benim için çok sevimli, tırnak içinde bakın, sevimli okumalarından biriydi. Esrar-ı Cinayet. Ahmet Mithat Efendi gerçekten hani baktığım zaman böyle Tolstoy, böyle oturuşuyla, duruşuyla, sakalıyla, masadaki heybetiyle falan kalemşor gerçekten seviyorum ya. Hangi kitabını okursam okuyayım. Adamda bir tını var. Okutuyor yani. Hani o konuyu siz alın iki bin yirmi iki yılında yeni roman olarak piyasaya sürün, ne yazmışsın ya deyip yüzünüze çarparlar. Ama Ahmet Mithat Efendi yazınca okunuyor. Demek ki bu işte bir büyü var yani. Seviyorum Ahmet Mithat okumayı. Esrar-ı Cinayet Türk Edebiyatı'nın ilk polisiye romanı arkadaşlar ve onunla ilgili de çok sevimli bir video şurada sizi bekliyor seyretmediyseniz. Ne kadar az izleneceğini bilsem de büyük emeklerle çekmiştim bu videoyu. Çok severek çekmiştim çünkü çok severek okumuştum. Enler arasına girmeyi hak eder mi? Belki de soru burada. Evet, hak ediyor çünkü ilk polisiye romanımız görülmesi gerekiyor, okunması gerekiyor.
Ve Ahmet Mithat Efendi o ilk polisiye tınılarını bir Yeşilçam hafiyesi modunda çok güzel canlandırmış kitapta. Hani elinizde kumandayla televizyonda zaplarken bir Yeşilçam filmi çıkardı değiştiremezsiniz ya. İşte Esrar Cinayet da benim iki bin yirmi birde o kitaplarımdan biriydi. Neden enler içinde biliyor musunuz? Değiştiremiyorum. Başka kitaba geçemem. Yani Esrar Cinayet'i bir okurum. Güzeldi çünkü yani tadı güzeldi. Müthiş bir polisiye roman mı? Hayır, değil tabii ki de. Ama iki bin yirmi birin en iyi kitaplarından biriydi. Arkadaşlar çok yoruldum. Vaktinizi öldürmemek için hızlı hızlı hiç durmadan anlatmaya çalıştım. Sizler bu sene neler okudunuz? En çok hangilerini sevdiniz? İlk beşiniz, ilk onunuz, ilk yirminiz kaçsa? Yorumlarda benimle paylaşırsanız, beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu bir iki bin yirmi iki diliyorum. Hepinize musmutlu bir yıl diliyorum. Hepinize iyi kitap kutlamalar diliyorum. Görüşmek üzere.